Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kim var?
Yine İhsan. Evet arkadaşlar, bugün yine Minecraft oynayacağız. Esat'ın kanalıyla. Evet Esat.
Arkadaşlar onun da kanalı var, Monsieur İhsan diye.
Oğlum abone olmayı unutmayın oraya da. İki kanalda abone olun lütfen.
Arkadaşlar. Evet lütfen.
Biz bu kadar emek veriyoruz sizin için.
Evet arkadaşlar, biz emek vereceğiz. Yani yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Like ve abone ve
Arkadaşlar onda Monsieur İhsan diye bir kanalı var. O kanala da yazıp abone olabilirsiniz. Orada da değişik yemekler yiyor kendisi.
<gasps> düştüm. Aa, evimize düştüm.
O gri koyun kestim.
Ne?
Gri koyun. Arkadaşlar bu arada bir karışıklık oldu. Bir karışıklık oldu. Şimdi şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu.
Biz bir bölüme yanlışlıkla 3.
Evet biz ikinci bölümü üçüncü bölüm yazdık.
bölüm yazdık.
Yani eğer ikinci bölümü bulamazsanız acayip normal.
Şimdi bak şu an 2. bölümü yapıyoruz arkadaşlar.
Şu an burası bu üçüncü bölüm ama biz ikinci bölümü 3 yazdık. Yani arkadaşlar üçüncü bölüm ikinci bölüm, biz bir bölüm fazla yazdık yanlışlıkla.
Evet yani. Şu an 3. bölümü izlemeyin sakın. İlk bunu izlememiz gerek.
Evet ilk üçüncü bölümü bu.
Aslında pardon, ilk 3. bölümü izleyin çünkü o ikinci, sonra bunu izleyin.
Yani arkadaşlar bir iki atlayın, tamam mı? 2 2 yok gibi sayın. Çünkü biz yanlışlıkla bir alt fazla yazdık. Ne oldu lan?
Ne oldu? Patladım da.
Hı.
<laughs> Hayır ya. Arkadaşlar bugün kasmaya çalışacağız. Sizin için bir sürü videolar yapacağız.
Evet. Tövbe estağfurullah. Oğlum bu su zehirli mi?
Evet.
Tövbe estağfurullah. Oğlum bak bu suyu kovalamayın. Garip bir şey olmuş o suyu. Lan.
Arkadaşlar bir gün de başka bir arkadaşımızla yapacağız. Salih ile diye.
Evet.
Da o bir gün gelemedi arkadaşlar.
Salih. Evet o bugün gelemedi.
Saftirik çocuk Lüksemburg'a gitmiş. Mesajı görüyorsa gel bir gün.
Evet arkadaşlar. Salih'i de buradan selamlayacağız. Hatta başka kişiler de var. Şu anda isimlerini söylemiyorum çünkü muhtemelen
Anneme selam veriyorum. Ve her izleyen kişiye selam veriyorum, o kadar.
Tövbe. Aa köyü buldum. Vallahi köyü buldum.
Yemin et.
Yemin ederim. Yemin ederim.
TP atıyorum, TP attır bana.
Oğlum tepe at tepe.
Lütfen sen at bana.
Oğlum tam tam. Oğlum dur. Oğlum. Yemin ederim. Yemin edebilirim bak gel.
Arkadaşlar iki
Oğlum çapa yap, çapa yap gel.
tam yapacağım.
Çapa yap gel.
Dur ilk bir hemen.
Çapa yap gel. Çapa yap gel.
TP ettir beni, TP.
Oğlum çapa yap gel.
TP et beni.
Çapa yap.
Tamam çapa yaparım ya, beni TP edersen ilk.
Oğlum buradaki her şeyi sömüreceğiz, tamam mı?
Evet gel gel hem başla.
Bu arada her şey benim. Çünkü ben buldum köyü.
Yo.
Şaka şaka, ortak kullan.
Ben de demiri verdim sana.
Oğlum ortak kullanacağız.
Tamam hadi.
Ben de sana operatör yaptım. Ortak kullanalım malzemeleri kardeş.
Tamam evet. Yani biz de
Arkadaşız sonuçta.
evet.
Tek yataklar hariç.
Salamlıyoruz.
Arkadaşlar yok bir şey.
Arkadaşlar.
<laughs> Oha lan, tövbe estağfurullah, şeytan gibiyim bu ne ya?
Şeytan egemenime.
Evi. Çocuk Türkçeyi de bilmiyor ya.
Evet, Fransızca çocuğum ben. Ne yapayım?
Hadi buradaki tarlalara dizliyak.
Tuzlu yapayım.
Az. Tetoto.
Oğlum neden çok safça? Neden hiç vermiyor ki, sandık yok?
Oğlum sen sandıkları mı sayıyorsun?
Ya sandık bulamadım hiç.
Bu arada ben aslında bu kadar ayıp bir şey yapmazdım ama arkadaşlar bu köy zaten bize. Baksanıza ne bir şey var. Bu köy zaten terk edilmiş yani kullanılmıyor. O yüzden istediğimiz gibi dizilebiliriz. Köy bizim.
Yani öldürdüğümüzü sanıyorsanız ayıp ediyorsunuz.
Abi ben zaten daha demin buldum. Boş boş dolaşıyordum yani. Yoksa biz öyle bir şey yapmayız değil mi?
Arkadaşlar sandık buldum.
Ne var ne var? Ekmekler ve buğdayla varsa al. Ekmek ve buğday varsa al. Ben buradaki meşaleleri dızlayacağım. Arkadaşlar biz bu köye bir daha gelmeyiz. Buraya da bakın. Bakın size buradan göstereyim. Hiç kimse yok.
Yani öldürmedik de.
Ya öldürmedik, ne alaka? Neden öldürek ki? Aa, sandık buldum.
Bu üzülürüm de bu köyler de birazcık saf geldi bana.
Oğlum.
Çünkü her yere şey koyuyorlar, lamba.
Evet.
Yani birazcık da saflar.
Safla biraz.
Emek var yapmak için bunları.
Evet. Yani evet. Abi eğer para verdiysen bir şeye, eğer yerin varsa al Minecraft'ta. Arkadaşlar üzgünüm ama benim bunu yapmam lazım.
Ne yaptım yine?
Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Uyumamız gerekti. Ben de canım istemedi uyumak.
Ben yatak aldım. Bir yatağımız vardı ya.
Oğlum ne?
Yatak aldım bir tane yatak.
Yatak evet, hızla bir tane.
Arkadaş köy bulduk, inanılmaz bir şey.
Arkadaşlar eğer yorumlara, yani yorum yazamazsanız da işte bir şekilde söylemeye çalışın. Öbür YouTuber'larla eğer bu videoya arkadaşlar iyi like sayısı gelirse evet.
Bunu evet her gün yani bayağı kasmamız.
Evet, ne kadar çok like o kadar çok video demektir.
Yani arkadaşlar bugün eğer güzel şeyler olursa 6 bölüme kadar kasabiliriz yani.
Evet yani olur. Ve başka YouTuber'lar da gelebilir belki.
Evet, bir gün belki bir gün Enes Batur'u çağırırız.
Arkadaşlar eğer tövbe estağfurullah. Arkadaşlar dalga geçiyor merak etmeyin. Ya öyle bir şey imkansız.
Evet, Enes Batur.
Oğlum Enes Batur'u sevmiyorum bile ben.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Oğlum lan oğlum lan bu
Salam. Ne oldu?
lan sus.
Yani yine ne dedim?
Arkadaşlar sakın onu dinlemeyin.
Yine ne dedim?
Oğlum.
<laughs> Ya ne dedim söyle hadi. Gerçekten Enes Batur salam.
Oğlum sus.
Şu an beni görüyorlar mı? Böyle yapınca.
Beni de görmüyorlar. Ama onu bir artık ayarlayacağım.
Ben gidiyorum.
Ama arkadaşlar yani adı üstü oyun efsaneleri. Efsaneye göre bizim gözükmememiz lazım. Eğer efsaneyi kırmamı istiyorsanız ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, bu videoyu
Like patlaması yapıyoruz. Gıdı gıdı gıdı.
100 like geliyor. Yüzümüzü gösteriyoruz ikimiz de.
Evet arkadaşlar bu videoyu eğer 100 like gelene kadar yüzümüzü göremez.
100 like. Ya da hadi yine iyiyiz 50 ve 100 arası.
Tamam, okey.
Yani 50-100 arası hadi.
70 anlaşık. Hadi 70 anlaşık.
Tamam. Siz 60 falan da yaparsanız helal olsun size. Ama benim kanalıma da yani.
Evet
Esat şu kapıyı bir örter.
arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda
Arkadaşlar bir tane örümcek var üzerimde, iki tane.
arkadaşlar şu anda eğer ses varsa ve güzel yapamıyorsak çok yani hiç kusura bakmayın, çok özür dileriz. Yani kusura bakmayın ama bizim de şartlarımız böyle, umarım o sesler çok yansımamıştır.
Zombi var. Altın, altın.
Lan.
Lav var.
Arkadaşlar bu arada ileride çok başka YouTube'larla da video çekebilirim.
Mesela ben de YouTuber'ım ama işte.
Oğlum sen de zaten çekiyorum şu an. Oğlum sen çok şanslısın. İlk kanalıma çıkan kişi sensin şu anda. Biri çıkmadı senden önce.
Lav lav. Oh, suya girdim.
Oğlum sen madene mi gittin?
Şansa bak mübarek. Evet.
Çocuk harbi rahatsız ya.
Oğlum baksana neler buldum.
Elmas bulmadın değil mi?
Buldum.
Yalancı.
Zümrüt buldum, aynı şey. Tam zümrütü geri atayım.
Oğlum zümrüt de chest plate yapılmıyor mesela. Oğlum keşke zümrütten de bir şeyler yapılsa.
De.
Ama zümrüt ben bir şey kendi haline bırakıyorum diyordum. Aklıma çok güzel bir şey geldi ve aslında yapmam gereken bir şeydi.
Bir tane çok büyük bir şey deniyorum.
Yanarak öldü. <laughs>
Ya oğlum ama.
Bunu alayım mı? Bu ne işe yarıyor? Böyle yapsam.
Uy. İş. İş.
Arkadaşlar ben bunu şimdi alacağım. Yorumları bunun ne olduğunu yazarsanız ya da eğer arkadaşlarımdan biri duyuyorsa bana söyleyebilir mi? Çok iyi olur çünkü ben birazcık bilmiyorum.
Berat.
Kim dedi lan onu? Oğlum lan serverda başka biri var kesin.
Senin ismin Berat ya.
Oğlum sus, dalga geçmeyi bırak artık. Neyse bayağı da Tetua.
Işınlandım sana. <laughs>
Oğlum. Neyse arkadaşlar, İhsan gıcıklık yapıyor.
Tamam hadi. Oo. Ne oldu? Mustafa oldu.
Bu arada kazma için teşekkürler. Kazmanı dızladım.
Seni bana ışınlandım.
Lan! Oğlum neden yaptın? <laughs> Lan! Oğlum sen operatörlüğünü alırım bak.
Tamam tamam. Berat be. Ne yapalım?
Sen eve git, ben de şuradan sandık varsa bir şeyler alıp geliyorum.
Oğlum ben oraya baktım kaç kere.
Hayır.
Yanlışlıkla iki kere bakmış. Oğlum ben aldım onun içindekilerini. O hiçbir şey değil abi.
Kesinlikle.
Onu alayım.
Yeşil boya.
Yeşil boya ne yapayım ben? Boyayayım mı seni?
Evet.
Arkadaşlar 5 dakika sonra kapatmamız gerek.
Evet.
Sonra bir bölümde yapacağız belki.
Yani eğer bu bölüme like gelirse tabii yani neden yapmayalım arkadaşlar?
Lütfen.
Neden yapmayalım?
Lütfen.
Arkadaşlar bu arada biz bu videoyu bayağı sonra göndereceğiz. Çünkü ben göndermeyi bilmiyorum ama göndermeyi bilen biri var ve şurada.
Sen mi bana vurmaya çalışıyorsun?
Oğlum vurmadım ki, öyle yaptım sadece. Yoksa kavga mı istiyorsun?
Evet.
Lan öleceğim.
Hadi yürü. Yolun aldı. Yoluna.
Lan yanlışlıkla turdan çıktım.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oğlum ben yanlışlıkla turdan çıktım.
Şaka mısın? Geri gir.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu saf çocuk.
Arkadaşlar daha demin çok garip şeyler oldu.
Ya
Ondan dolayı videoyu durdurdum. Arkadaşlar videoya bir şeyler oldu. Ondan dolayı 10 kez...
ben...
Lan! O arkadaşlar ben yanına ışınlandım. Ah! Ah!
Oğlum nasıl düştün?